Ekvator üzerindeki A noktasından kuzeye doğru altı yüz altmış altı kilometre giden bir gözlemci grubu bu durumların ortak nedeni olarak aşağıdakilerden hangisini gösterebilir? Ortak durumlarımıza baktığımızda kutup yıldızının görünüm açısının büyüdüğünü, meridyenler arasındaki uzaklığın küçüldüğünü, kalıcı kar sınırının alçaldığını gözlemlemiş. Şimdi burada özellikle ekvatordan, ekvatordan yani sıfır A e, merkezini dikkate aldığımızda ekvator üzerinde buradan kuzeye doğru altı yüz altmış altı kilometre bir yol almışız. Kuzey, da, e, kuzey yarımküreden görülen kutup yıldızı ki kaç derecedeysek kuzey yarımkürede o açıyla bu yıldızı görüyoruz. Örneğin bir derece kuzeydeysek bir, iki derece kuzeydeysek iki ve bu şekilde kutup noktasına doğru e, kuzey yarımkürede görünüm açısı artıyor ve güney yarımküreden bu yıldızı göremiyoruz. Meridyenlerin arasındaki uzaklığın küçüldüğü ki ekvator daha geniş, kutuplara doğru gittiğimizde meridyenler arasındaki fark giderek daralıyor ve bütün meridyenler kutuplarda birleşiyor. Kalıcı kar sınırının alçaldığı demiş. Yine bütün bunları biz dünyanın şekliyle açıklayabiliriz. Çünkü dünyanın şeklinden dolayı baktığımızda kutuplarda bütün meridyenleri birleştiriyoruz. Bunun yanında ekvator daha sıcak olabilmekle birlikte kutuplara doğru sıcaklık azalıyor ve sıcaklık azaldıkça kalıcı kar sınırı daha da deniz seviyesine yaklaşıyor. Yani bütün bunlar da ortak neden olarak dünyanın küresel şekle sahip olmasını, E şıkkını doğru cevap olarak dikkate alabiliriz.
Bengü yaz tatilini geçirmek için dayısının bulunduğu Berlin'e gidiyor. Berlin'de Temmuz ayında ölçülen sıcaklık ortalamasının Ankara'ya oranla daha düşük olduğunu gözlemliyor. Bu durum iki kentin aşağıdaki özelliklerinden hangisi bakımından farklı olmasıyla açıklanır? Almanya'daki Berlin biraz daha kuzeyimize yer aldığı için ekvatora uzaklıkları farklıdır. Ankara ekvatora daha yakın olduğu için sıcaklık ortalaması daha yüksek. Berlin daha yukarıda yani kutba doğru gittiği için daha düşüktür. Bunun nedeni de ekvator uzaklık yani enlem durumuyla ilgilidir.
Aşağıdakilerden hangisi dünyanın şeklinin sonuçları arasında yer almaz? A şıkkında ekvator çizgisi üzerinde yıl boyu gece gündüz sürelerinin eşit olması dünyanın şeklinin sonuçları arasında yer alır. B. Kutuplara gidikçe paralellerin boylarının kısalması, en son nokta halini alması dünyanın şekli sonucudur. C. Yer çekiminin kutuplarda ekvatordan fazla olması yine dünyanın kutuplardan basık, ekvatordan şişkin olmasıyla açıklanır. D. Doğuda yerel saatin daha ileri olması dünyanın batıdan doğuya doğru günlük hareketini yapmasıyla alakalıdır. Yani bu şekil değil, günlük hareketle alakalı, dünyanın dönüş yönüyle alakalı bir durumdur. E. Kutuplara gidikçe sıcaklığın azalması, ekvatorda güneş ışınlarının dünyanın şeklinden dolayı yine bu durumu dikkate aldığımızda daha dik açılarla gelmesi e, söylenebiliyor. O yüzden biz hareketle alakalı olduğu için D şıkkını doğru cevap olarak aldık.
Aşağıdakilerden hangisi dünyanın kutuplardan basık, ekvatordan şişkince olan bir geoid olmasının neden olduğu özelliklerden biridir? Yani geoid şeklinin bir sonucunu istiyor. Gün içinde yirmi dört saat olması günlük hareketle ilgili. Kuzeye doğru kutup yıldızının görünüm açısının büyümesi dünyanın küresel şekliyle ilgilidir. Gece gündüz süresinin kutba doğru gidildikçe uzaması çizgisel hızla ilgilidir, yavaşladığından dolayı. E, paraleller arasındaki uzaklığın yüz on bir kilometre olması dünyanın küresel şekliyle ilgilidir. Fakat kutuplara gidildikçe yer çekiminin artması dünyanın geoid şeklinin sonucudur. O yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir.
Yandaki küre üzerinde işaretlenmiş olan noktalardan aynı enlem üzerinde aynı uzaklıkta doğuya doğru gidilmiştir. Birinci noktada daha fazla yerel saat farkının gözlenmiş olması aşağıdakilerin hangisiyle açıklanabilir? Şimdi burada baktığımızda ekvator çizgimiz sıfır. Ekvatora uzaklıkları farklı olan merkezler görüyoruz. Ve şöyle bir özelliğimiz var ki ekvatorda iki tane meridyen arasında yüz on bir kilometre var. yüz on bir kilometre kutuplara doğru giderek daralıyor. Yani kutuplara doğru gittiğimizde yüz on bir kilometrede daha fazla meridyen geçiyoruz. Örneğin yüz on bir kilometre gittik, ekvator üzerinde baktığımızda iki meridyen gördük. Ancak kutuplara doğru meridyenler arası mesafe daraldığı için bunun sebebi de dünyanın şekli. Çünkü bütün meridyenler kutuplarda birleşiyor. Örneğin kuzey kutup noktasına gittik. üç yüz altmış tane meridyen gördüm bir noktada. Ama ne dedik? Ekvatorda yüz on bir kilometre gittiğimde iki tane görebiliyorum. O yüzden bunu ben dünyanın şekliyle açıklıyorum. Ki kutuplara doğru aynı mesafe gidildiğinde kutuplarda daha fazla meridyen geçildiği için yerel saat farkı daha fazla olmaktadır. O yüzden bunu dünyanın şekliyle yani B şıkkıyla açıklamış olduk.
Aşağıda verilen özelliklerden hangisi diğerlerinin nedenleri olarak gösterilebilir? Burada dünyanın küresel şekline bağlı olarak yukarıdaki durumlar görülür. Nedir? Ekvator çizgisinin en fazla olması, sıcaklığın kutuplara doğru azalması, kalıcı karların deniz seviyesine kadar inmesi, çünkü hava soğuduğu için, güneşin de eğik açıyla geldiği için, ekvatorda denizlerin tuzunun fazla olması, çünkü sıcaklığın fazla olması buharlaşmayla ilgili olduğu için. Bunların hepsinin de genel nedeni dünyanın küresel şekle sahip olmasıdır. O yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir. Ekvatordan kutuplara gidildikçe kalıcı kar sınırının alçalması hangisine kanıttır diye sorulmuş. Mesela şöyle örneklendirelim. Ekvator üzerine kalıcı karlar beş bin metrenin yukarısında görülürken orta kuşağa geldiğimizde üç bine kadar iner. Ama kutuplara geldiğimizde yani deniz seviyesine kadar kutu, e, kalıcı karları görebiliriz. Bundaki en önemli neden de güneş ışınlarının geliş açısıdır. E, dolayısıyla bunların da güneş ışınlarının geliş açısı da dünyanın küresel şekliyle alakalıdır. O yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir.
Aşağıdakilerden hangisi dünyanın şeklinin sonuçları arasında yer almaz? Baktığımızda kutuplara doğru orman sınırının alçalması, güneş ışınları her enleme farklı açıyla gelmesi, kutuplara gidildikçe yerleşmenin deniz seviyesine yaklaşması ve kutuplara gidildikçe bitki türlerinin değişmesinin hepsi dünyanın küresel şekliyle ilgili sonuçlardır. Fakat orta kuşakta dört mevsim belirgin olarak yaşanması e, dünyanın ekseni eğikliğiyle ilgilidir. Bu aynı zamanda yıllık harekette denilebilir. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın küresel şekli neden olduğu özelliklerden biridir? İncelerse kutuplarda altı ay gece ve gündüzün yaşanması e, yıllık hareketle ilgili. Sürekli rüzgarların yönlerinde sapma olması günlük hareket, mevsimler yıllık hareket, dinamik basınç kuşakları günlük harekete bağlı oluşur. Bunların içerisinde kutuplarda kalıcı kar ve buzulların bulunması e, dünyanın küresel şekliyle ilgilidir. O yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir.
Aşağıdaki koordinat sisteminde bazı doğrultular numaralarla gösterilmiştir. Dünyanın şekli nedeniyle bu doğrultulardan hangileri birbirine eşittir? Özellik olarak baktığımızda ekvator üzerinde iki meridyen arası yüz on bir kilometre olmaktadır. Bunun yanında paraleller arası her yerde yüz on bir kilometre olarak ölçülür. Yani bir de baktığımızda ekvator üzerinde olduğu için yirmi çarpı yüz on bir. Bunun yanında ekvatordan kutuplara doğru gittiğimizde ki paraleller arası yüz on bir kilometre yapıyor. ikide de yirmi fark var. yirmi ile yüz on biri çarptığımızda yine sonuç birdeki kadar olmuş oluyor. O yüzden bir ve ikide aynı uzaklığı gördüğüm için doğru cevabım A şıkkı oldu. üç ve dörde baktığımda ki kırk derece enlemi birisi yirmi derece enlemi. Yani meridyenler arası fark değiştiği için özellikle dörtte daha uzun bir mesafe, üçte daha kısa mesafe gidiyorum. Yani bunların eşit olma gibi bir ihtimal zaten yok. Betül internette yaptığı araştırmada Grönland'ın Afrika kıtasının bir bölü onu kadar yüz ölçüme sahip olduğunu öğreniyor. Ancak haritada görüldüğü gibi iki nokta bir büyüklüğünde görüldüğünü fark ediyor. Bu durumun temel nedeni olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Ki biz dünyanın küresel şeklini düzleme aktarmaya kalktığımızda bozulmalar meydana geliyor. Yani bir harita yapmaya kalktığımızda mutlaka e, dünya haritasını çizdiğimizde bozulmaları ya da bir harita çizdiğimizde bozulmaları mutlaka görüyoruz. Özellikle e, kutuplar nokta olarak gösterilirken düzleme aktardığımızda daha büyük bir şekilde gösteriliyor.
Yani dünyanın şekli haritalardaki bozulmanın temel sebebini oluşturuyor. O yüzden burada doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Haritalarda küçültme yapılması, ki küçültme yapılmadan zaten çizemeyiz çünkü birebir oranında biz onu yansıtamıyoruz. Ama bunun sebebi dediğimiz gibi temel nedeni dünyanın şekli. Eğer dünya dümdüz olsaydı böyle bir sıkıntı çıkmayacaktı. Ama küresel bir şekil, mesela bir portakalı aldık, onu düz bir şekle getirirken mutlaka sağında solunda e, bozulmalar meydana geliyor. Olduğundan daha büyük gösterebiliyorsunuz bazı yerleri. O yüzden biz burada A şıkkını doğru cevap olarak aldık. Yanda verilen bölgelerin enlem ve boylam farkları eşittir. Ancak B bölgesinin iz düşüm alanı, yani yer şekilleri düşünülmeden düz bir şekilde dikkate aldığımız A bölgesine oranla küçüktür. Aynı enlem ve boylam farklarına sahip olmalarına rağmen söz edilen durumun yaşanma nedeni özelliklerinden hangileri ile ilişkilidir? Şimdi dünyanın şekli geoitti ki burada kutuplara doğru gittiğimizde iki meridyen arasında bir daralma görüyorduk. Örneğin şimdi burada e, baktığımızda e, ekvatora daha yakın bir alan dikkate alırsak enlem ve boylam farkı aynı olmak koşuluyla daha geniş alan kaplayacaktır. Kutuplara doğru gittiğimizde ise aynı enlem ve boylam farkına sahip olmasına rağmen ki dünyanın şeklinden dolayı bir daralma olduğu için daha az bir alana sahip olacaktır. İşte bu nedenle dünyanın şekli burada en önemli etkenimizdir. Yarım kürelerin farklı olması diyor ki yarım küreleri farklı olup aynı uzunluğa da sahip olabilirlerdi ekvatora eşit uzaklıkta olsalardı. Demek ki ekvatora eşit uzaklıkta değiller bunlar farklı olduğu için. Başlangıç meridyeni uzaklıkları diyor ki başlangıç meridyeni uzaklıkları yine e, baktığımızda farklı olabilir ama bunun sebebi yine ne oluyor? Dünyanın şekli oluyor. Yani biz burada dünyanın şekliyle açıklıyoruz bu durumu. B şıkkı doğru cevabımız oldu.